Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurdu. 5 şey ibadettendir. Ne demek? 5 şey, şu yaptığım 5 şey ibadet sayılır. İbadet yerine geçer. 1. Az yemek. Bir de 0. Kardeşler, az yemekten maksat şudur. Bak her zaman söylüyorum. Yiyin. Gözümüz yok. Ama yediğimiz yemek bize ibadete engel oluyorsa, bizim namazımıza engel oluyorsa, ya namazda eğiliyorum işte kardeşim diyor, öyle bir yemişim ki diyor, rükû eğilim diyor, bütün diyor, çıkar, tövbe estağfurullah. Bir de adam midesini bulandırıyor. Şimdi peki diyor ya diyor bir aydır zaten yemek yemiyoruz. Bir aydır yemek yemiyor mu? O iftarda köfteleri ben mi gömüyordum? He? Değil mi? İftarda kuru fasulye pilav ben mi yiyordum oğlum? Diyor ki bir aydır zaten yemiyoruz. Sahur yapıyordun yavrucuğum. İftar yiyordun yavrucuğum. İftarda zaten 2 günlük yiyoruz biz. Yalansa yalan değil. Abi yani çorbayı şey yapıyor, pipetle çekecek. Pipetle <gasps> yapıyor. Ya bir aydır yemiyorum kardeşim. Lan ne bir ayı? Arkadaşlar Ramazan'dan önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Sabah öğle akşam diyorduk değil mi? Normali bu maalesef. Sabah öğle akşam değil mi? Peki Ramazan'da ne oluyor? Sabah akşam oluyor. Bir öğün terk ediyoruz ha. Ramazan ayında bir öğün terk ediyoruz. Sanki aylardır yemek yemiyoruz. Bu triplerdeyiz. Öldük açımızdan. Hoca okusana hoca. Şş, lan <laughs> ne oluyor lan? Geçen bir yerde hocayı dövmeye gitmiş adam ya. Bir dakika mı ne geçiyormuş? Hocayı dövmeye gidiyor. Kardeşim bir dakika diyor. Lan ne oldu kardeşim ya? Bu ne o ya? Millet 17-18 aydır oruç tutuyor ya. Ya ilahi. 2. Camide oturmak. Arkadaşlar bakın. Buradaki mevzuyu iyi anlamak lazım. Camide oturmaktan maksat nedir? Bir insan güzelce abdest alırsa tırnaklarının altına varıncaya kadar bütün günahları dökülür. İyi anlayın burayı. Elini yıkadığı zaman elini. Biliyorsunuz bunları 50 kere söyledik. Hadis-i şerif biliyorsunuz. El yıkadığı zaman el, ağızla işlediğin günahlar, buruna çektiğin zaman burnuna işlediğin günahlar, yüzünü yıkadığın zaman yüzüne işlediğin günahlar, kollarını yıkadığın zaman kollar, ayaklar. Yıkadığın bütün uzuvlarla işlediğin bütün günahlar dökülüyor. Ve camiye giderken attığın her adımda, bak her adımda, mesela bir adım attın. Evden çıktın bir adım. Bir günah siliniyor, bir sevap yazılıyor, cennette bir derece artıyor. Ondan sonra bu diyor mesela gitti ezana 15 dakika var. Bak ezana 15 dakika var. Oturdu bekliyor. Hadis-i şerifte geçen şu, 15 dakika boyunca o adam oturdu ya, dünya kelamı konuşmayacak ha. 15 dakika boyunca bu adama namaz kılıyormuş gibi sevap yazılıyor.
Namaz kılıyormuş sevabı. İşte budur. Camide oturmak ibadettendir. Ben size söyleyeyim kardeşim, bedavadan namaz, bedavadan ibadet. Para da yok, pul da yok. Gidiyorsun sadece otur. Ama Allah rızası için bak, dünya kelamı konuşmayın. Zaten camiler kahveye döndü. Yaşlı dedeler bir okey oynamadığı kaldı. Onu da yaparlar. Ha, gençler okey oynuyor camide. Haberiniz var mı kardeşler? Var. Var mı haberiniz? Yok mu? Camide okey oynayan gençler var tabii. Öyle kardeşim, geçen bak bizim Cuma'da hutbede imam söyledi. Dedi ben dedi mihraba çıktım dedi, minbere çıktım dedi. Hutbe veriyorum. Bir kafaya öyle baş adam dedi okey oynuyor dedi ya. Camide okey oynuyorlar. Geçen bir tanesi de çekmiş. Herif telefonu ayağının dibine koymuş. Secdeye eğiliyor, orada yerden taş oynuyor. Oo, tabii kardeşim, ne zannediyorsunuz? PUBG kapışıyorlar. Bir gün camiye girdim. Bir tane arkadaş böyle duvara yaslanmış. Dedim mübareğe bak dedim, erkenden gelmiş dedim. Helal olsun dedim ya. Ben de böyle kapıdan imrenerek bakıyorum. Bir yaklaştım, elinde telefon şey oynuyor, PUBG oynuyor. Lan ne oluyor lan? Bak caminin kapısına yakın oturuyor bir de. Yakın oturuyor ki hemen Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm derken ve rahmetullah kapıda söylüyor. Bu tipler, kapıya yakın oturanlar bu modellerdir zaten. Abicim hüsnü zannettik. Herif bildiğin kapışıyor yani. Baya baya turnuva kapışıyor caminin içinde. Ne yapacaksın şimdi, ne diyeceğim buna? Bu adamlar olmaz. Ve Kabe'de oturmak ibadettir. Kabe'de oturmak ibadettir. Kabe'ye bakmak ibadettir. Kabe'ye bakıyorsun böyle bak, hiçbir şey yapmıyorsun. Umre'ye gittin, hacca gittin. Otur, hiçbir şey yapma. Namaz kıldın. Vakit namazını kıldın. Tavaf her şey bitti. Otur böyle bak sadece. İbadet yazıyor ya. Aman ya Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin. Ve mushafa bakmak. Evet. Mushaf, Kur'an. Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ama yapın yani. Kur'an'a öyle boş boş bakmayın yani. Aç bak. Bak. Ya Rabbi senin kelamında. Ama bak şöyle yapacaksın. Okuyabilen okuyacak. Bu ayrı bir şey. Ama okuyamayan, yani beceremeyen, açık konuşuyorum. Kur'an okumayı dahi beceremeyenler, açacaksın bakacaksın. Ya Rabbi bu senin kelamın. Ben bunu okumayı beceremiyorum. Beni affet ya Rabbi. Harfler senin indirdiğin harfler. Bütün harfleri yaradan Allah Celle Celaluhu. Latin alfabesini yaratan Allah Celle Celaluhu. Arap alfabesini yaratan da Allah Celle Celaluhu. Hepsini yaratan Allah Celle Celaluhu. Ama diyeceksin ya Rabbi beni affet. Ben senin işe yaramaz bir kulunum, beni affeyle. Ama samimi olacaksın ha. Bir daha da söylüyorum. Hiçbir şey bilmiyorsan Fatiha suresini biliyorsunuz hep. Bugün çocuklar bile biliyor. Fatiha suresi Kur'an'ın en başı. Aç bak böyle ya. Aç bak. Okuyabiliyorsan harflerden çıkarmaya çalış. Biliyorsun Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Böyle bak.
Bunu yap bari diyoruz. Bari. Mushafa bakmak ibadettir ve alimin yüzüne bakmak. Gidi bu devirde o pis Vahabiler. Hiç lafımı esirgemiyorum onlardan. Pis Vahabiler. Allah, bunun neresi diyor Allah dostu diyor. Kim bildirmiş buna? Ya işte bunlar ne biliyor musun? Nasipsiz bunlar. Bunlar nasipsiz. Suratlarında nur yok. Meymenet yok. Birbirlerinin kara suratlarına baka baka iyice. Hani üzüm üzüme baka baka karar muhabbet. Aynı bunlarda yani. Baka baka kararmışlar. Ben Allah için soruyorum be. Allah için soruyorum. Bir Vahabi ile bir Allah dostunun resmini yan yana bir bakın şöyle. Çok fazla yaklaşmayın, bereket sizi sirayet eder. Bir bakın be, Allah aşkına diyorum bak. Hiçbir şey demiyorum. Yorum yapmıyorum. Bana gelin söyleyin ya. Deyin ki sen böyle böyle dedin. Bir alimle bir Vahabi yan yana getir. Baktım Vahabi daha nur deyin. Bak büyük yemin ederim sohbetleri komple bırakırım bak. Komple bırakırım. Ya bunu sıradan bir vatandaşa sor. Allah Allah. Bak buna çok basit bir örnek vereyim. Bir sinek kaydı tıraş olmuş. Bak iyi dinleyin lafımı. Sinek kaydı sıfır tıraş olmuş bir erkekle. Sıfır. Jilet gibi. Kaymak gibi. Sinekler sörf yapıyor. Tabi seversiniz. Ve sakallı bir Müslüman. İkisinin resmini bir kafire göstersen. Kafir hangisini tercih eder? Sakalsızı tercih eder. Niye sakal? Bu ne kardeşim ya? Sakalsız der. Sakalsız daha güzel. Kafir ne der? Sakalsız der. Müslüman ne der? Sakallı kardeşim ya. Gerçi şimdi çoğu Müslüman ne diyor? Kes şu sakalı be kardeşim ya. Gencecik adamsın be kardeşim. Ya kes şu sakalı ya. Bir şey yapın, bir adam olun be kardeşim. Bırakın bu sakalları makalları. Yüzünüz bir açılsın diyor ya. Arkadaşlar cennette sakal yok. Evet. Cennette sakal yok. Sabredeceksin 60 sene 70 sene sakal bırakacaksın. Cennette bir rivayette hafif ince bir bıyık var. Hafif. Bir rivayette bıyık da yok. Kaymak gibi. Oh mis. Sinek de kayar, böcek de kayar, anakonda da kayar. Sen rahat ol kardeşim ya. Ya bu dünyada sakalı bırakacaksın. Sakalı bırak, namazı bırakma. Olay bu kadar basit. Allah Allah. Rabbim bak alim yüzüne bakmaktan nereye geldik? Demek ki bir sakalla ilgili bir sıkıntı var buralarda. Sakal bırakın arkadaşlar. Sünnet niyetiyle ama kısa da olsa bak. Kısa da olsa sünnet niyetiyle bırak. Karşındakini alıştır buna. Karşındaki desin ki ya mübarek sen sakal ne güzel dedin. O sakalı kestin bu ne? Armut gibi oldun. Çabuk sakal bırak. Çabuk. Çabuk sakal bırak desin. Bunu dedirtin insanlara. Evet.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.